Şimdi şu hususu çok iyi bilmek lazım. Evvela bu son seçimlerin, mahalli seçimlerin milletimiz hakkında hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Ee, seçilen kardeşlerimizin milletimize, milletimizin arzusu istikametinde hizmetler yapıp muvaffak olmasını da temenni ediyorum. Bir defa şu hususu çok iyi bilmek gerekiyor. Bizim ülkemizde, demokratik ülkelerde siyasi teşekküller yani partiler anayasal kurumlardır, kuruluşlardır. Bunu hiç unutmamak gerekir. Esasen bu anayasal kurumlar Türkiye Cumhuriyeti sisteminin de demokratik sistemin, parlamenter sistemin teminatıdır. Evvela bu hususi tespiti, hakiki tespiti yaparak mevzumuza geçmemizde faydalar var. Binaenaleyh partilerin yeri, yelpazesi hangi noktada olursa olsun, gerek sağ, gerekse sol, gerekse maneviyat ağırlıklı görüntüye malik siyasi teşekküllerimiz ne olursa olsun tamamı Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın ve sisteminin kurum ve kuruluşu teminatıdır. Bunu çok iyi görmek ve de bilmek lazım. Onun için de milletin iradesi bu partilerde hakimdir. Hiçbir parti kendi içinde efendim milletin iradesini aşıp bir düzen kurmamıştır. Milletin iradesiyle efendim yönlenmiş, belli bir noktaya gelmiştir. Millet ne demişse o partide onu yapma, o siyasi eğilimi ortaya koyma imkan ve fırsatını aramıştır. Evvela bunun da tespit edilmesi zaruridir. Yani siyasi partilerimiz milletin iradesini yansıtan birer ayna mesabesindedir. Bunu görmemiz şarttır. E, bu ne sebeple insanımız, vatandaşlarımız kendi düşünce, inanç ve fikir kanaatlerine göre e, Türkiye'de bulunan partilerde yerini almıştır veya yerini almaya devam etmektedir. Zaten bu onların da yasal hakkıdır. Şimdi bu yasal hak onun demokratik hakkı, e, vatandaşlık hakkıdır. Bu hakkı da o insanın elinden hiçbir güç almaya yetki sahibi değildir. Alır, bu hakları kullanır. Şimdi burada e, Türkiye Cumhuriyeti'nin icraat makamıdır partiler. Yani devleti e, organik hayatını, devletin organik hayatını devam ettiren nelerdir? Kurumlar ve kuruluşlardır. O halde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bunu bir vücut anatomisine benzetecek olursak, bu anatominin elidir, kulağıdır, ayağıdır, gözüdür, kalbidir. Kısaca bu e, siyasi teşekküllerimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin e, bekası, deva, de, devamı için e, bu organizasyonun e, bütününde e, kendi mantığına, kendi mantalitesine göre bir yeri vardır. O yeri almıştır. Orada devam ediyor. E, zaten orada devam ederken de kendi e, düşüncesi istikametinde olan bireylerin, vatandaşların e, görüşlerini temsil etmektedir. Yani bir iki kişinin görüşü değil, o bireylerin görüşüdür. Onun için e, siyasi teşekküller Türkiye Cumhuriyeti'nin anatomisinde organlar vazifesi görürler. Şimdi bu organlar bir bütünü meydana getirirler. Bu bütünü meydana getiren organlar reva mıdır ki bir seçim arefesinden sonra, efendime söyleyeyim, birbirine girsinler, birbirinin ardından gitsinler, birbirini çekiştirsinler. Bu hiçbir zaman e, demokrasi terbiyesine yakışmayan davranış ve hareket olur. Yani iradeye saygısızlık olur, milletin iradesine saygısızlık olur. Bu sebeple e, yirmi yedi Mart'ta yapılan e, mahalli seçimlerde çıkan netice ne olursa olsun herkesin buna saygıyla hürmet etmesi ve de neticeye katlanması zaruridir. Efendim, e, vatandaşın e, eğilimini tespit edip e, partilerindeki icraatlarını, bundan sonra yapacak oldukları program ve planlarını da buna göre e, gözden geçirmeleri nedir? Zaruridir ve de esastır. Yani bu yapılması lazım. Kendi kendilerini takviye edip yenilemeleri lazım. Bu e, düşünce olursa, bu hareket olursa ki olması zaruridir. O zaman birlik ve beraberlik, bütünlük temin edilir. Ama yok, böyle değil de e, biraz ileri gittiğini kabul ettiği siyasi teşekkülün hatasını kendisine göre vebalini, kusurunu aramaya çalışırsa o zaman birliğimize zarar gelir, beraberliğimize zarar gelir.
Bu zaten demokrasi ayıbı olur. E nasıl bir düşünce ki senin düşüncen olduğu zaman, senin fikriyatın hakim olduğu zaman doğru, bir başkasının düşüncesi, fikriyatı hakim olduğu zaman yanlış. Bu batıda faşist sistem denir buna. İlla benim düşüncem hakim olacak. Buna faşizm denir. Sol da olsa bunun adı faşizmdir, sağ da olsa bunun adı faşizmdir. Yani başkasına tahammülü yoksa faşizmdir bu. İzah edebildim mi? O halde e, bundan şiddetle kaçınmak ve de neticeye saygılı olmak lazım. Eğer biz neticeye saygılı olmazsak demektir bu ki biz millete saygımız yok. Değil mi efendim? Millete saygısı olan herkesin seçimlerin neticesine de saygılı olması lazım. Aksi takdirde milli iradenin hakimiyetini hiç kimse iddia edemez. E, milli irade işte o, o sandıkta çıkan neticedir.